Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de girdim böyle. Murat'cığım doğum günü kutlu olsun.
Sizin de hocam.
Evet. Murat'ın doğum günüydü arkadaşlar.
Hemen peş peşeydi arkadaşlar.
Pazar günü.
<laughs>
Cumartesi benim doğum günümdü. Evet, doğum günümüz kutlu olsun Murat o zaman diyelim.
Evet, yalnızlar olarak <laughs> burada.
Ya. <laughs> Evet, doğum günümüzde soru çözüyoruz. Bakın ne kadar güzel bir şey yapıyoruz değil mi?
Aynen.
Ne yapıyoruz bugün Murat? İntegrale geçtik arkadaşlar.
Evet.
İntegral.
En güzeli.
Bitti. T, A Y T konularımız bitiyor artık. Türev vardı. Demiştik ya türevin yüzde seksenini attılar çöpe diye.
Evet.
Şimdi dolayısıyla integralin de yüzde seksenini çöpe atmış oldular. Ne oldu?
Oo.
İntegral çok kolay hale geldi artık. Anlaştık?
Herkes çözebilecek.
Evet. Türevi de çözebilecek. İntegrali çözebilecek. Şimdi ne göreceğiz bugün bakalım ilk videomuzda, bu videomuzda? Diferansiyel kavramını ve belirsiz integrale giriş. Şimdi belirsiz belirli integralde iki tane integral var.
Tamamdır.
Tamam. Notumu alayım diyorsun oraya hemen.
Aynen hocam.
Senin bunu yazman altı dakikayı bulur herhalde. Al o zaman.
Yok hocam, aldım ben aldım ben yazarım.
<laughs> Şimdi nedir diferansiyel arkadaşlar? Bakın burada bir D harfi görüyoruz. D harfi Murat. Ne bu diferansiyel anlamına geliyor?
Evet.
D fx demişim. Bu şu demek.
Hı hı.
Bunu gördüğün zaman bu D'nin yanında ne varsa onun türevini al. Yanına dx yaz demek. Tamam. Bu dx de x'e göre türev al demek aslında. Tamam. Daha sonra göstereceğiz onu. Yani d fx gördüğüm zaman içinde ne varsa onun türevini al yazmışız buraya, yanına dx yaz.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Buna da şu ifadeyle komple fx'in diferansiyeli diyorum.
Tamam.
Yani bana fx'in diferansiyeli nedir diye sorduğunda dfx diye bir şey gördüğümde içinin türevini alıyorum. F üssü x çarpı dx diyorum ben. Anlaştık. Gayet basit.
Anlaştık hocam.
Şimdi bakıyorum dx küp. Ne diyor yani? Bunun türevini al. X küpün türevi neydi? Üssü başa indir. Bir azalt. üç x kare mi?
Hı hı.
Çarpı yanına dx yaz. Bitti, bu kadar basit.
Var.
Çok basit. D demiş x kare artı altı x eksi üç. Yani şunun türevini mi alacağım Murat?
Hı hı.
ikiyi başa indirdim, iki x artı altı.
iki x.
Sabitin türevi zaten sıfır değil mi?
Evet.
Ama yanına çarpı dx mi yazıyorum?
Hı hı.
İşte bu kadar basit diferansiyel dediğim şey. Tamam. Bunu kullanacağız ama arkadaşlar daha sonra, tamam. Al bakalım, değişken değiştirmede falan kullanacağız.
Tamam.
Şimdi belirsiz integral ne? Şimdi arkadaşlar integral türevin tersi.
Hı.
Hatta bakın ters türev diye de bir ifade var.
Tamam.
Şeyde Milli Eğitim kitabında bu geçiyor. Ters türev diye bir şey geçiyor. Ters türev demek integral demek. Yani bakın şimdi burada büyük f var ve küçük f var, tamam mı? Büyük fx diye bir fonksiyonu var. Onları küçük gibi duruyor ama ikisi biri fx arkadaşlar, biri de küçük fx. Şimdi diyorum ki büyük fx'in türevi ne olsun? Fx olsun.
Tamam.
Senin türevin fx. E o zaman bu küçük fx'in de integrali büyük fx'tir.
Evet.
Yani x karenin türevi nasıl iki x'e, iki x integrali de x karedir.
Tamam.
Anlaştık?
Anlaştık.
<clears throat> Gibi.
Şimdi tabii bunun bir gösterişi var. Nasıl göstereceğim? İntegral şöyle bir S harfimiz değil mi integral? İntegral fx çarpı dx eşittir büyük fx artı c. Yani şunu soruyorum. Sen neyin türevisin diye soruyorum bana. Tamam.
Hı hı.
Tam ters işlem yapıyorum arkadaşlar. Yani bir fonksiyon var. Türevini bulmuşum. Bakın burada büyük f fonksiyonu var. Büyük f'in türevi içerideki. Her zaman arkadaşlar integral <clears throat> fx çarpı dx eşittir büyük fx. Yani senin türevin burası. Tamam.
Tamam.
Dolayısıyla senin integralin de burası. Peki bu artı c ne? Şurada bakın. Bu artı c'ye integral sabiti diyoruz. Bu artı c olmalı mı? Muhakkak olmalı.
Hmm.
Neden? Şimdi bakalım. X karenin türevi ne? iki x.
Evet.
O zaman ben integral iki x çarpı dx yerine x kare yazabilir miyim?
Evet.
Yazabilirim. Peki bu c nereden geldi? X karenin türevi iki x'e iki x'in integrali de x karedir.
Hı.
Doğru.
Evet.
Tam tersi yapıyorum. Ama x kare artı beşin türevi ne? Bak o da iki x. Niye?
Ha.
Çünkü sabitin türevi gidiyordu. Peki x kare artı birin türevi ne? O da iki x. Yani ben burada iki x dx gördüğüm zaman şunu sormam lazım. Ne diyorum? Sen neyin türevisin? <clears throat> Değil mi?
Hı hı.
Onu soruyoruz. Türevisin. Dedik ya sen neyin türevisin diye soruyoruz burada. Şimdi sen x karenin türevi olabilirsin. X kare artı beşin türevi olabilirsin. X kare artı birin türevi olabilirsin. X kare eksi üçün türevi olabilirsin. Bunların hepsinin türevi iki x çünkü, doğru mu?
Evet.
Neden? Çünkü sabit gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir sabit var diye düşünüyorum. Ha eğer bu c sıfırsa zaten gidiyor, x kare kalıyor. beş olabilir, üç olabilir. Onu ben bilmiyorum. Bilmediğimiz için c olarak bırakıyoruz. Anlaştık?
Anlaştık hocam.
Çünkü şöyle düşün. Şunun türevi ne olacak? Türevi burayı vermek zorundaydı ya. Türevi verecek.
Hı hı.
Bak buradan çizmişiz. E, iki x, c zaten gitti bak oldu.
Aynen.
Anlaştık? Al bakalım.
Anlaştık hocam.
<clears throat> İntegral fx çarpı dx eşittir x küp artı iki x kare eksi dört x artı altı.
Hı.
Murat şimdi şunu diyorduk. Bunun türevi burayı verecek miydi?
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
O zaman fx aslında neymiş? X küp artı iki x kare eksi dört x artı altının türevi miymiş?
Evet.
E alt türevini üçü başa indiririm. üç x kare artı ikiyi başa indiririm. dört x eksi dört. İşte sana fx. Ne kadar basit.
Bu kadar.
Al bakalım. <clears throat> Şu an sadece şunu kullanıyoruz. İntegral türev ilişkisine bakıyoruz. Tam ters olduğunu.
Hı hı.
E yine demiş ki integral hx çarpı dx eşittir x üzeri dört eksi iki x küp artı beş x eksi altı.
Tamam.
Olduğuna göre demiş h iki kaçtır? E ben hx'i bulmak zorundayım, doğru mu?
Hı hı.
Peki hx neye eşit? Buranın türevi burayı vermeyecek miydi?
Evet.
Doğru mu? Hemen yazalım. O zaman diyorum hx sen şusun. dördü başa indirdim. dört x küp. Eksi üçe başa indirdim. altı x kare artı beş. Bitti mi?
Bitti.
Sabitin türevi gitti. E hx buymuş. Bana h ikiyi soruyor. Götürüp x'e iki koyayım.
Hı hı.
dört çarpı ikinin küpü sekiz. altı çarpı ikinin karesi dört artı beş. otuz iki eksi yirmi dört artı beş. Buradan sekiz geldi artı beş on üç. Gayet basit, doğru mu? Şunu da yazalım. h iki.
Al bakalım Murat.
Ya bunların hepsi birer net arkadaşlar size.
Tabii tabii. Şimdi demiş ki integral x çarpı fx çarpı dx eşittir x küp eksi üç x kare artı dört x artı altı. Yine aynı şey yapıyorum. Senin türevin burayı verecek mi bana? Doğru mu?
Hı hı.
Yazalım onu yine. Türevi. O zaman yazıyorum. X çarpı fx. Sen neye eşitsin? X küp eksi üç x kare artı dört x artı altının türevine mi eşitsin?
Evet.
Hadi türevini alalım. üçü başa indirim. üç x kare. Eksi ikiyi başa indiririm. altı x artı dört. Sabitin türevi gitti.
Hı hı.
Eşittir x çarpı fx mi?
Evet.
E, her tarafı x'e böleyim. Fx'i bulayım. Ya da hiç uğraşmayayım.
Hı hı.
F eksi biri soruyor. X yerine eksi bir yazalım mı?
Aynen.
Eksi bir yazarsam eksi bir tane f eksi bir. Eksi birin karesi bir, üç yaptı. Eksi bir ile altıyı çarparsam artı altı yaptı. Artı dört oldu. Buradan da f eksi bir ne oldu? Normalde burası on üç yapıyor ama eksi bir tanesi on üç ise kendisi eksi on üç mü?
Hı hı.
Aa, yazmıyorum. Dur dur burada var.
Tamam.
Tamam. Al bakalım Murat. Şimdi yine demiş ki integral fx artı x küp artı dört x artı bir çarpı dx eşittir x fx.
Tamam.
Yine senin türevin burayı vermeyecek mi?
Hı hı.
Doğru mu? Hadi yazıyorum. Fx artı x küp artı dört x artı bir eşittir x çarpı fx'in türevi mi?
Evet.
Şimdi çarpım türevini hatırlayalım mı Murat? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci eşittir fx artı x küp artı dört x artı bir.
Hı hı.
Peki fx'ler gitti mi?
Evet.
Ne kaldı burada? X çarpı f üssü x eşittir x küp artı dört x artı bir. E bana ne soruyor? Dikkat et. F üssü biri soruyor. Yani x'ine götürüp bir mi yazayım?
Hı hı.
F üssü bir eşittir bir yazdım. bir artı dört artı birden ne oldu? F üssü bir eşittir altı mı? Al bakalım.
Hı, kaydettik hocam.
Gayet çabuk. Hemen düzeltelim. Şimdi demiş ki integral üç x kare artı beş x eksi iki çarpı dx eşittir fx demiş.
Hı hı.
Bana diyor ki olduğuna göre fx fonksiyonunun yerel maksimum noktasının apsisini. He, yerel maksimum minimum nerede vardı? Murat türevi var değil mi? Türevini sıfır yapan değerlere bakıyorduk, doğru mu?
Evet. Hı hı.
Şimdi f üssü x'e bakacağım. E, fx var. E, ben bunun türevinin burası olduğunu bilmiyor muyum?
Evet.
Türevi bu. Yani üç x kare artı beş x eksi iki. Sen aslında f üssü x'e mi eşitsin?
Hı hı.
E bitti. Bunun sıfır olmasını istiyorum. Bak kökler arıyorum, doğru mu?
Tamam.
Hemen eşitleyelim. üç x kare artı beş x eksi iki eşittir sıfır. Açıyorum üç x'e x. ikiye bir diye açsam üç, beş oluyor ama eksi olmuyor. O zaman bire iki diye açalım.
Sen artı ol, sen eksi ol. Çarpımları buraya verdi. Artı altı x eksi bir x. Buradan ne oldu? X eşittir bir bölü üç. Buradan ne oldu? X eşittir eksi iki. Şimdi ne yapıyorum? Hemen tablo yapıyorum. Çünkü maksimum minimumu bilmem lazım. Bana neyi soruyor? Maksimumu soruyor. Doğru mu?
Evet.
Artı sonsuz eksi sonsuz diyorduk. İşarete bakıyorum. Artı türevin işareti.
Hı hı.
F üssü çünkü. Artı eksi artı. Murat hatırla. Burada artıyordu. Burada azalıyordu. Burada artıyordu.
Evet.
Artarken azalmış. Burada bir maksimum nokta var.
Hı hı.
Doğru mu? Azalırken artmış. Burada bir minimum nokta var mı?
Evet.
Bana hangisini soruyor? Maksimum noktasının apsisini. Demek ki eksi iki. Minimum noktanın apsisi olursa bir bölü üç.
Aynen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.